Hey hey hey, what's up? Evet, bugün vize haftası geldi çattı. Vize haftası geldi çattı, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Çalışıyoruz, çalışıyoruz ama bugünkü sınavlar kötü geçti. Bugünkü ne sınavı olduk derseniz toplumsal cinsiyet ve inkılap. Yani AYT'de 8'e 2 yapmama rağmen inkılapta şu an 60'ı belki zor alıyorum. Maalesef, maalesef. Garip sorulardı, zor sorular. Zor muydu? Bilmiyorum, çok çalışmadım. Yani daha çok üniversiteye geldim geleli daha çok kendimi kişisel olarak ve ayrıca finansal olarak geliştirmeye çabalıyordum. Ama biraz da üniversiteye de tabii çalışmak lazım. Şimdi bir de toplumsal cinsiyete girdik. Ya zaten bu feministlik kadar <laughs> komik bir şey yok. Neden derseniz yani nedenleri basit. Zaten şu anki genel olarak dünyada boşanma oranlarını, hatta dünyaya bile bakmaya gerek yok. Türkiye'deki boşanma oranlarına bakarsak bile yani görebiliyoruz ki feministlik kadın erkek ilişkilerinde bir uyuşmazlığa neden oluyor. Bu yüzden tabii kadınlar da erkekler gibi hakları olması lazım. Bunu kesinlikle savunuyorum. Bunun savunulması da gerek zaten. Ama kadın erkek eşit midir? Hayır. Kısa cevap hayır. Sonra söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Hayır. Tamam. Bir şey de söylemeyeceğim zaten. Yani isteyen gitsin araştırsın amına. Evet. <clears throat> Şimdi iktisat çok zor. Çok zor. Çok zor. Yani iktisat cidden ama eğlenceli. Ama zor. Yani bunun sınavından 4 kredi puanı var bu arada. Bunun sınavından iyi almam lazım. Şimdi bugün buna girdim zaten. <laughs> Çok kötüydü. Finalde düzelteceğiz inşallah. Finalde düzelttik ya. Siyasi teori. Bu da 4 puan, 4 kredisi varmış. Buna da iyi çalışıyorum ama bilmiyorum. Allah'ım inşallah yardım eder. Yardım eder ya. Sıkıntı yok. Tevekküllü olmak lazım. Evet. Başka Roma hukuku. Bu da 5'ti sanırım.
Bu arada notlar bu kırtasiyelerden dostum. Cırt alıyoruz. Bir de yazacağım mı ağzına tükürüm. Bu da İngilizce. Benim İngilizce şeyim. İngilizce çalışıyorum malum. Yani artık ana dilim gibi bilmem lazım. Yoksa <laughs> iş yok. İş yoksa para yok. Ha, para var da. Yani İngilizce lazım ya. Parayı gene buluruz. Para sıkıntı değil. Öyle işte ya. Hayat nasıl gidiyor dersiniz, hayat mükemmel. Yani daha mükemmel olamazdı. Niye kötü gitsin ki? Değil mi? Aynen öyle. Bu arada şöyle göstereyim. Bak bu kitabı bitirdim. Tamam mı? Bu kitabın neredesindeyim? Yarısında falanım. Bu kitabı da bitirip şu ikisinden hangisine başlayacağımı bilmiyorum. Büyük ihtimalle iktidardan veya ya bilmiyorum ya cidden. Vallahi bilmiyorum yani. İkisinden belki ikisini de aynı anda okurum da o da zor ya. Her neyse. Öyle işte. Hayat güzel. Ankara hukuk. Yani. Bilmiyorum.
7'de uyandım aslında.
Bay bay.